Var mı yeni bir şey gençler?
Olmaz mı abim? En kral oyunlar bunlar.
En kral.
İzmir'de kesilen racon var. Oynayalım mı? Aksiyon gırla.
Gırla.
Hadi bakalım görelim marifetinizi. Ama beğenmezsek para yok ha. Ona göre.
Bizde yanlış olmaz abim. Hadi arkadaşlar oynayalım abilerimize krallar gibi. Hey! Sen! Kimliğini göster.
Kimlik mi? Sen kimin toprağında kime kimlik soruyorsun lan?
Bizi zor kullanmak zorunda bırakma. Hadi!
Durun ben size bir kafa kağıdı göstereyim de ömrünüz boyu unutamayın. Helal olsun be. Rahmetli Paşa dedem de senin gibi biriydi.